Neredesin? Baskül. Bu Baskil mi Malatya mı?
Malatya
Hani yanındaki nerede? O senin neyin?
Eşim.
Kocan da gelsin. Kardeş gözüm üstüne. Nerelisin sen? Çırmıhlı dibinde.
Dibinde.
İyiyim, sen nasılsın? Çok selam söyle. Allah'a emanet.
Ben babaları benim iyi müşterim.
Bu dondurma değil, o karpuzlu sakız.
Bu sakız. Teşekkür
Çabuk dondurma, çabuk çabuk bulun getirin. Çabuk.
Teşekkür et, teşekkür et.
Kerem. Senin Allah'a emanet olun. Çok teşekkür ederim. Selam vermek istedim. Allah'a emanet olun. Çok teşekkür ederiz. Allah'a emanet olun.
İstemiyor, tembel oldu.
Yok hocam, Allah razı olsun. Gerçekten. Evin nerede?
Sarı şeydir, sarı.
Nokta.
Nokta, evet. Ondan.
Bir doktora göndereyim mi seni?
Tabii tabii.
Hayırlı işleriniz olsun. Allah'a emanet. Selamünaleyküm. Söyle. Çalışıyor musunuz?
Yani beden eğitimi öğretmenliğini bitirdim, aslında atanamadım.
Bin defa bütün gariplerin, evliyaların ve peygamberlerin duası üzerine ola inşallah.
Mehmet abi sağ olun.
Seyit Battal Gazi'nin öz evladı, zeki, akıllı, eşit seviyede, halkıyla bütünleşen bizden birisi.
Çok teşekkür
Ankara biraz rahat etse her gün burada olacağına da inanayım.
Allah razı olsun.
Heh.
Mehmet abi.
Saygılarımı sunarım, hayırlı ömürler dilerim.
Allah'a emanet. Amin.